Herkese merhaba. Tabii şimdi yeni bir sürecin içerisindeyiz. Koronavirüsle mücadele ediyoruz. Maske takmak neredeyse çoğu yerde artık zorunlu hale geldi. Ama bunun da ayrı bir getirisi var. Maske takanın yüz ifadelerini nasıl çözeceğiz? Sözsüz sızıntılarından nasıl bir anlam çıkaracağız? Öyle ya, yüzün yarısından fazlası kapalı. Yüzümüzde elli beş tane kas var ve bunlarla binlerce değişik yüz ifadesi kuruyoruz. Ve bunlar bize sözsüz sızıntıları getiriyor. Ama olmadığı zaman nasıl çözmemiz gerekiyor? Neresine bakacağız adamın? Nereden bir anlam çıkartacağız? Bunlar çok önemli. Bugünkü videoda bunlardan bahsedeceğim. Şimdi maske takıldığı zaman tabii bir anlam çıkartmak zorlaşıyor. Çünkü yüz ifadelerini okuyamıyoruz. Aslında bizim yüzümüz bir nevi tabelamız gibi, her şeyi oradan okumaya çalışıyoruz. Bütün ifadelerimiz oraya yansıyor ve oradan biz bir takım çıkarımlar yapmaya çalışıyoruz. Tabii mikro ifadeler denilen çok da pratik olmayan bazı çıkarımlar da var. Ama onun yanında makro görünen bir takım ifadeler de var ki kaçırmak mümkün değil. Örneğin şöyle burnunu kaldırıp tiksinen birisini maske altında anlayamayız. Ya da işte asimetrik olarak dudağını büzüp de küçümseyen kişi bizi küçümsediğini anlayamayız. Aldatma hazzı yaşıyorsa o gülümsemeyi de çıkaramayız. E peki ne yapacağız? Bir defa boyun ve omuzlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü aslında boynumuz bizim ruh halimizi son derece yansıtan bir bölümümüz. Kişinin eğer normal duruşuysa, boynu dik, açıkta, rahat, gergin olmayan bir şekilde, işte olmuyor, etmiyor, oynamıyor, hiçbir şekilde dokunmuyorsa bu kişinin özgüvenini gösterir, bu kişinin rahatlığını gösterir. Bunda bir problem yok. Bunu oradan anlayabiliriz. Ama ne zaman ki boyun saklanmaya başladı, orada bir problem başlıyor. Kişi boynunu içeriye gömmeye çalışıyorsa, kişi boynunu sağa sola yatırıyorsa, kişi boynunu göstermemeye çalışıyorsa bu onun bir takım rahatsızlıkları olduğunu, gerginliği olduğunu, saklamaya çalıştığı bir şeyler olduğunu gösterir. Onun haricinde insanlar boyunlarıyla çok fazla oynarlar. Nasıl oynarlar? Mesela erkekler Adem elmalarının bu buradaki derisiyle falan oynamayı çok severler. Çok gergin olduklarında. Bunlar yatıştırıcı hareketler tabii. Kişinin kendisine dokunarak aslında kendisinden güç alması. Ama bunlar sözsüz sızıntıların arasında yer alıyor. Onun haricinde kadınlar mesela çok gergin olduklarında buradaki bu boşluğu çok güzel kapatırlar. Eğer bunu yapmak o anda işlerine gelmediyse o zaman belki farklı şekilde hareket ederler. Ne yaparlar? İşte buradaki kolyeyle falan oynayabilirler. Erkekler bazen şu boyunlarına masaj yapabilirler. Bazıları boyunlarının arkasıyla oynayabilirler. Bunların tamamı gerginlik işaretidir. Kişi gerginleştikçe kendisiyle, boynuyla daha fazla mücadele etmeye başlar.
Eğer mesela konuşma esnasında boynunu bir tarafa doğru yatırıyorsa, şurayı açıkta bırakacak tarzda, bu da bir teslimiyet işaretidir. Buradan da bir anlam çıkartabilirsiniz. Onun haricinde saçlarla oynamak pek çok işareti içerisinde barındırıyor. Örneğin saçları gür olanlarda, özellikle kadınlarda şu şekilde arkadan böyle kaldırarak havalandırmaya çalışmak yine bir gerginlik işareti olabilir. Çünkü insanlar stres altında daha fazla gerilirler, daha fazla vücut ısısı üretirler ve o ısıyı da bir şekilde çıkartmaları gerekir. Örneğin takım elbiseli ise, kravat falan varsa bunu gevşetmeye çalışma, şunun içerisinden hava sokmaya çalışma, bu tarz hareketler yine gerginlik, stresin işaretleri olarak karşımıza çıkıyor. Başka ne? Omuzlar. Omuzlar çok önemli. Rahat bir insanda rahat bir şekilde duruyorsa omuzları her zaman için dik, normal, gergin olmayan bir şekilde rahat bir şekilde durabilir. Ama kişi gerginleştikçe o omuzlar düşmeye başlar. Omuzları ne kadar çok düşüyorsa o kişinin o kadar stres altında olduğu, bunalımda olduğu, problemi olduğu, bir şeyleri saklamaya çalıştığı, yani bir şeylerin açığa çıkmaması için mücadele verdiğini oradan hissedebiliriz. Gözler çok önemli. Niye? Çünkü maskede gözler açıkta. Bakın, göz yuvasının göz yuvasının gergin olmaması, rahat bir duruşta olması karşımızdaki kişinin rahatlığını gösterir. Ama ne zaman ki şuralar seyirmeye başlar, şuradaki gerginliği hissetmeye başlarsınız. Buradaki kaz ayaklarında bir takım gerginlikler hissedersiniz. Göz kapaklarının seyirdiğini hissedersiniz. Göz kırpmanın artışını görmeye başlarsınız. O zaman işte problemler ortaya çıkıyor. Bu tarzda normalden sapmalar sizlere karşınızdakinin verdiği bir takım stres, gerginlik belirtisi olarak ortaya çıkar. Ama kişinin size gözleri açık, daha uzun süre bakması, daha uzun süre göz temasında bulunması ya sizinle iletişim kurmaya çalıştığını gösterir ya da sizden cinsel anlamda ya da arkadaş anlamında ilgilendiğini gösterir. Bunun hangi istisnası var? Dik dik bakmak dediğimiz, özellikle erkeklerin ama bazen de kadınların birbirlerine kesinsiz bakarak üstünlük sağlama çabasını yine bunun arasında sayabiliriz. Göz bebeklerinden çok ciddi sinyaller alabiliriz. Ama problem burada şu. Göz bebekleri normal şartlar altında pupilometre denilen göz bebeği ölçeriyle ölçülür. Yani koyu renk gözlerde örneğin benim göz bebeklerimin büyümesini, küçülmesini anlamak biraz zor. Ama özellikle açık renk gözlüler, renkli gözlülerin göz bebekleri ışıkta büyümesi ya da küçülmesi fark edilebilir. Göz bebeği ne zaman büyür ya da küçülür? Göz bebeği tabii ki de ışığın fazlalığıyla bir fotoğraf makinesi e, lensi gibi ışık arttıkça göz bebeği küçülür, daha az ışık almaya başlar.
Karanlıkta göz bebeği büyür. Yani bu fiziksel. Ama bir de göz bebeğiyle ruhsal bağlantılar var. Örneğin sevmediğimiz, istemediğimiz, rahatsız olduğumuz, görmekten hoşlanmadığımız şeyler olduğunda göz bebeklerimiz küçülür. Tam bir iğne deliği kadar olabilir. Ama tam tersine insanlar görmekten hoşlandıkları şeyleri karşılarında bulduklarında o göz bebekleri, bu çok bilimsel bir şey, çok ölçülmüş bir şey, kocaman olacak şekilde artar. Daha dahası insanlar cinsel anlamda hoşlandıkları şeyleri gördüklerinde o göz bebekleri yine aynı şekilde büyür. O gör-, görmekten hoşlandığı şeyin daha fazlasını içine almak ister gibidir. Benzer şekilde anneler babalar çocuklarını gördükleri zaman da yine aynı şekilde göz bebekleri büyür. Göz bebeğinin bir başka hususu daha var. Bilişsel yük dediğimiz zihni yorduğumuz zaman, zihni çok fazla yüklendiğimiz zaman göz bebekleri büyümeye başlıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Karşınızdaki kişi size bir şey anlatırken maskeli dahi olsa göz bebekleri eğer çok fazla büyüyorsa bu kişinin size yalan söylediğinden belki şüphelenebiliriz. Ya da en azından bir takım şeyleri kurguladığını, hiç değilse hatırlamakta zorlandığı bir şeyi hatırlamaya çalıştığını yine anlayabiliriz. Kaşlar. Kaşlarımızla pek çok şeyi ifade ederiz. Örnek olarak kaşların yukarıda olması neyi gösterir? İlgiyi gösterir, merakı gösterir, daha fazla şeyi anlamaya çalıştığını gösterir. Ama mesela bir anda yukarıya sizinle karşılaşan kişinin bir anda kaşlarını kaldırıp indirmesi bir kaş selamıdır. Bu bir kabullenme biçimidir. Bu bir selamlama biçimidir. Çocuklarda bile görülen bir şeydir. Ve bu üniversal bir şeydir. Bütün her yerde de aynı şekilde görünür. Kaşını hızlı bir şekilde kaldırıp indiren, özellikle bir de gülümsemeyle. Tabii bunu anlamak maske altında kolay değil ama kaz ayaklarından, gözlerinin gülümsemesinden anlayabilirsiniz. O zaman bu kişinin sizden hoşlandığını, bir kabullenişini yine aynı şekilde anlayabilirsiniz. Ama tabii kaşlar birbirine yaklaştıkça arıza başlıyor. Ne oluyor? Kaşlarımızı yaklaştırdığımız sırada daha fazla sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz anlamına burada anlayabiliriz. Yani kaşların birbirine yaklaşması öfkeyi gösterir. Bir kaşın havada olması gerginliği gösterdiği gibi aynı zamanda şüpheyi, inanmamayı, karşı tarafı sorgulamayı gösterir. Kaşların özellikle hangisinin kalktığı burada çok önemli değil. Ama bir kaşın havada olduğu durumlarda karşımızdaki kişinin bizi sorguladığını oradan anlayabiliriz. Kaşların düşük olması, aşağıya doğru inmesi, benzer şekilde bir küçük Emrah duruşuyla kaşların aşağıda olması kişinin üzgünlüğünü, yorgunluğunu, bıkmışlığını yine aynı şekilde bize sinyal olarak verebilir. Alnımız yine bizim bir iletişim tabelamızdır. Çok geniştir. Pek çok işareti içerisinde barındırır. Zamanla yaş ilerledikçe o alın kırışmaya başlar tabii. Şekil değişiklikleri de ortaya, kalıcı şekil değişiklikleri de ortaya çıkmaya başlar. Gergin olmamanın işareti bütün vücutta aslında aynı. Gerginlik işaretinin bulunmaması, yani sakinlik. Eğer alın düz, Gerilmemiş, herhangi bir tarafa doğru yönelmemiş bir şekilde ise bir problem görünmüyordur. Yani bu kişinin rahatlığını gösterir. Ama konu değişip de kişi gerilmeye başladığı andan itibaren alnı da gerilmeye başlar. Alnın gerginliği kişinin stres altında olduğunu gösterir. Keza alnın terlemesi yine biraz önce belirttiğim sebeplerle kişinin gerginliğinin, stresinin iç ısısını arttırarak dışarıya vurduğunu yine bize benzer şekilde gösterebilir. Neden göstermesin? Kişi bu pozisyonda daha fazla stres altına girer, ısısı bir anda artmaya başlar. Ses tonundan kişinin yine pek çok şeyi anlayabiliriz. Ne anlayabiliriz ses tonundan? Kişinin ses tonu ruh haline bağlı olarak değişir. E, kişi rahat bir ruh halinde ise ses tonunda bir problem yoktur. Gerginliği yoktur, titremesi yoktur, tizleşmesi yoktur, takılması yoktur. Çok rahat bir şekilde konuşuyor. Hiçbir şekilde takılmadan, kelime hataları yapmadan, a, ı vesaire demeden eğer aklındaki bir şeyi anlatıyorsa zaten anlatıyordur. Nerede değişiyor konu? Kişi stres yaptığı zaman bir defa ses tonu değişmeye başlıyor. Yalnız bu kültürel bir şey. Özellikle Güney Kore filmlerine bir dikkat edin. Orada kişilerin öfkelendiğinde, sinirlendiğinde ses tonunun düştüğünü, ne kadar öfkeliyse daha da böyle basık bir ses tonuyla konuşmaya çalıştığını göreceksiniz. Bizde nasıl oluyor? Bizde tam tersi olur değil mi? Kişi sinirlendikçe, öfkelendikçe ses tonu artar, bağırmaya, çağırmaya başlar. Bir şey daha oluyor. Ses tonu tizleşmeye başlıyor. Yalan söyleyen kişilerde örneğin
Ses tonunun tizleştiği bilimsel araştırmalarla ortaya konmuş bir gerçek.
kişinin ses tonunun çatallanması yine aynı şekilde sakladığı bir takım şeylerin olduğunu yahut bir konuyla alakalı çok ciddi bir gerginliğinin, üzüntüsünün olduğunu bize sinyal olarak verir. Bacaklar yine benzer şekilde takip edilebilir. Çünkü neden? Maske taksak bile bacaklarımız açıkta. Bacakların gerginliği, titremesi, bacakların normalden farklı hareketler yapması, sallıyorken durması, duruyorken sallanması yine aynı şekilde bizi alert etmeli. Yine aynı şekilde bizim kafamıza bir takım soru işaretleri getirmeli. Bacaklarımız ve ayaklarımız beynimize en uzak uzuvlarımız olduğundan kontrolü zordur. Oradan çok ciddi sinyaller elde edebilirsiniz. Pek çok şeyi oradan anlayabilirsiniz. Uzun lafın kısası, maske takıyor olsak da bir şey değişmiyor. Yine insanlarla iletişim halindeyiz. Yine insanlarla karşı karşıya geliyoruz, çalışıyoruz, bir takım işlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Karşımızdaki kişiyi okumak, karşımızdaki kişinin beden dili sinyallerini, sözsüz sızıntılarını anlamak son derece önemli. Bu nedenle maske takılı bile olsa anlattığım ipuçlarından hareketle bir takım sonuçlara varabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, uyarıları açmayı, videoları beğenmeyi ve insanlarla paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü neden? Bilgi ne kadar paylaşılırsa o kadar çoğalan bir şey. Hoşça kalın.